Gururlu olmakla kibirli olmak aynı şey midir? Biri ötekinin kaynağıdır. Gururunda, riyanında, hasedinde kaynağı kibirdir. Eğer bir şeyin kaynağı kibirse o da kibir olmuş olur. Gurur da kibir olmuş olur. Mağrur olmak. Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Allah kibirlenenleri sevmez. Bununla beraber Allah mağrur olanları, gururlananları sevmez dedi. Gurur da kibirden kaynaklanıyor. Onun için mağrur olmak, gururlu olmak kibirden dolayıdır. İftihar etmek başka bir şeydir. Mağrur olmak, gururlanmak başka bir şeydir. İftihar etmek, nimeti, ikrami, güzellikleri Allah'tan bilip, hamd edip, şükretmektir. Bununla beraber o nimetin diğer kardeşlerinde de olmasını istemektir. O iftihar ediyor. İmanıyla iftihar ediyor, kulluğuyla iftihar ediyor ama bunu Allah'ın ikrami olarak görüp iftihar ediyor. Kul güzellikleri kendine bağlayınca, ben akıllıyım, ben biliyorum, ben şöyle yaptım dediyse, bunu kendine mal ettiyse onunla gururlanır, onunla kibirlenir. Onun için iftihar etmek başka bir şeydir. Kibirlenmek ya da mağrur olmak, gururlanmak başka bir şeydir. Gurur da, mağrur olmak da, yani gururlanmak da kibirden kaynaklanıyor. İblis kibirlendiği için, ben dediği için, ben hayırlıyım dediği için lanetlenmiş, kovulmuştur. Onun için kibirlenmek de, gururlanmak da, mağrur olmak da insanı Allah'tan, Allah'ın rahmetinden mahrum eder. Onun için kibirden, gururdan uzak durmaya çalışıyoruz. Haset etmekten, gösteriş yapıp riya yapmaktan uzak duruyoruz. Bunların hepsi bizi küfre götürür, şirke götürür. Kibir, küfrün de, şirkin de kaynağıdır. Büyüklendiği için Rabbinin büyüklüğünü kabul etmiyor. Peygamberin Allah'ın kendisine verdiği şerefi kabul etmiyor. Onunla vahyini gönderdiğini kabul edemiyor. Onun Allah'ın terbiyesinde olduğunu, Rabbinin onu terbiye ettiğini kabul edemiyor. Haset ediyor.
Dolayısıyla kabul etmiyor. Ne diyor? Allah öyle haber verdi. Dediler ki bir beşer mi, bir insan mı bizim hidayetimize vesile olacak? Gururlanıyor, kibirleniyor. Kendisi kendini küçümsediği için, kendindeki güzellikleri görmediği için diğer insanlara da öyle bakıyor, peygambere de öyle bakıyor. Onun için o Allah'ın verdiği şerefe karşılık kör davranıyor. Kibir insanı kör eder. Hakkı, hakikati görmekten kör eder. Nimetleri, ikramları görmekten kör eder. Rabbine şahit olmayı, onun güzelliğine şahit olmaktan kör eder. Rabbinin ismine, isimlerini okumaktan kör eder. Onun için bütün kötülüklerin kaynağı kibirdir, riyadır, hasettir, küfürdür, şirktir. Hepsinin kaynağında kibirlenmek vardır. Ben demek, bence, bana göre, ben hayırlıyım, ben akıllıyım, ben biliyorum demek vardır. Arada bir fark yoktur. Biri kaynak, öteki o kaynaktan akan, bizi helak eden, bizi Rabbimizden uzaklaştıran, Rabbimizle aramıza giren perdelerdir. Cehalet karanlığıdır. Kardeşimize selam olsun.